Dostlarım, son maçta Ronaldo öyle bir gol sevinci yaptı ki ortalığı kasıp kavurdu. Şu anda futbol dünyası yanıyor. Ronaldo Müslüman oldu diyen tayfa çıldırmış durumda. Peki ne yaptı bu adam? Nasıl bir gol sevinci yaptı? Hemen anlatıyorum dostlarım ama öncesinde emeğe saygı olarak videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Dostlarım, sonunda kendi e-ticaret mağazamı açtım. Kendim de kullandığım ürünleri siz değerli kardeşlerim için uygun fiyata satışa çıkardım ve şu anda açılışa özel büyük bir kampanya var. Eğer ki siz de bu ürünlerden yararlanmak istiyorsanız aşağıya bıraktığım Shopier hesabından veya Instagram hesabından temin edebilirsiniz. Hadi videomuza devam edelim. Suudi Arabistan Pro Ligi'nde yirmi sekizinci hafta maçları oynanıyordu. Ronaldo'nun takımı El Nasır'ın rakibi El Shabab'tı. Başkent Riyad'da kıyasıya bir mücadele vardı. Ronaldo'nun takımı El Nasır maçta iki sıfır geriye düştü. Ancak maçın sonunda üç iki kazanmasını bildiler. Maçın elli dokuzuncu dakikasında takımını üç iki öne geçiren golü atan Ronaldo öyle bir gol sevinci yaptı ki ortalığı kasıp kavurdu. Golden sonra secde eden Ronaldo futbol dünyasını karıştırdı. Kimi insanlar Ronaldo Müslüman oldu dedi, kimisi ise çimi öptü dedi. Peki dostlarım, sizce gerçekten Ronaldo secde mi etti yoksa çimi mi öptü?